Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz gâle İbrahim Rabbi ic'al hâzâ beleden âminen verzuk ehlehu mine'th-semerâti men âmene minhum billahi vel yevmil âhir. Kâle ve men kefere fe umetti'ahu qalîlen thumme azdarruhu ilâ azâbin nâr ve bi'sel masîr. Sadakallahul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerim. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. İbrahim Aleyhisselam'a Rabbimiz tavaf edenlere, ibadet edenlere, ruku ve secde edenlere mahsus olmak üzere Kabe'yi temiz tutmasını, beytini temiz tutmasını emrediyor ve bu emirleri tabi İbrahim Aleyhisselam harfiyen yerine getiriyor ve bu anlamda gerçekten bütün peygamberlerin atası olan İbrahim Aleyhisselam Allah'ın evlerini numune olmak üzere Kabe'yi ne yapıyor? Güzel ve temiz tutuyor. Sonra İbrahim Aleyhisselam şöyle bir duada bulunuyor. Biraz önce okumuş olduğum ayet-i cellede Ve izgâle İbrahim Rabbi ic'al hâzâ beleden âmina. İbrahim, ey Rabbim diyor, bu beldeyi, yani Mekke'yi mükerremeyi emin bir yer kıl. Yani bu mekanı, Mekke-i Mükerreme'yi ve burada yaşayan insanları emniyet, istikrar içerisinde kıl şeklinde Allah'a dua ediyor. Tabi bu dua e, Rabbimiz tarafından kabul görüyor. İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı duasının bu kabulünden sonra günümüze kadar, kıyamete kadar Kabe-i Muazzama, Mescid-i Haram ve çevresi emin bir belde olarak kalacağını biz ne yapıyoruz? İnanıyoruz, kabul ediyoruz. Tabi zaman zaman Kabe-i Muazzama, Mescid-i Haram, oralarda da bir sıkıntılar yaşandığı tarihen sabit. Ancak biz o konulara girmiyoruz ama bir mümin, bir Müslüman taşradan Kabe-i Muazzama'yı tavaf etmeye, hac etmeye, umre yapmaya niyetlenip oraya gittiği zaman da gerçekten oranın bir emniyet içerisinde bir yeri olduğunu, Kabe-i Muazzama'nın gerçekten insana huzur, sükun, istikrar verdiğini e, anlıyor. Hatta öyle ki bazı yaptığımız hac seferlerinde gördük. E, kendisi çok böyle önemli bir yerde genel müdür ve e, biraz kendisini de üstün gören kişiler oluyordu. E, biraz tepeden bakıyordu. Hatta hocalara bile değer vermiyorlardı. Öyle şeylerle karşılaştık. Fakat Kabe-i Muazzama'yı görünce kanaatleri, fikirleri e, tamamen değişti. Bambaşka bir insan haline geldi. Orada aslında e, mütevaziliği kazandı. Küçüklüğünü, basitliğini anladı. Onun için biz Kabe-i Muazzama diyoruz, bakınız. Büyük Kabe, muazzam Kabe. Ve İbrahim Aleyhisselam duasına devam ediyor. Verzuk ehlehu mine's-semerati men amene minhum billahi vel yevmil ahir. Ey Rabbim diyor, buranın ehlini, sakinlerini çeşitli meyvelerle rızıklandır. Çeşitli ürünlerle rızıklandır. Verzuk ehlehu mine's-semerati men amene minhum billahi vel yevmil ahir. Ama orada bir şeyi de şart koşuyor. Allah'a şart koşulmaz da şu talepte de bulunuyor İbrahim Aleyhisselam. Allah'a, ahiret gününe inanan bu Mekke halkını çeşitli ürünlerle rızıklandır.
Petrol daha sonra görüldü, bulundu, öyle değil mi? Yani o zamanı düşünelim. Orası sarp taşlarla çevrili, e, tarımın elverişli olmadığı bir yer olarak biliniyordu. Ama şu anda dünyanın en müreffeh yeri olmaya başladı. E, ve e, dünyanın her tarafında giden hacılar, umreciler oraya bir şeyler götürdü ve oranın rızkı artmaya başladı. Bir bakıyorsunuz ki dünyanın her tarafında yetişen sebzeler, meyveler orada. Bu da Allah'ın bir lütfu, Allah'ın bir e, onlara ihsanı. Ey Rabbim diyor, oraya Allah'a inanan, sana inanan, ahiret gününe inanan ora halkını rızıklandır. Ve bu sayede senin büyüklüğünü, senin yüceliğini anlayarak sana itaat et, etsinler. Sana ibadeti has kılsınlar. Tabi burada hemen aklımıza ne geliyor? İbrahim Aleyhisselam orada bir şey koyuyor değil mi? Ne koyuyor? Allah'a ve ahiret gününe inananları rızıklandır diyor. E, halbuki Cenab-ı Hak Razakul alem, bütün alemi inansın inanmasın, rızıklandıran Allah. E, Rahman sıfatı açıklanırken Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim. Evet, çok esirgeyen, çok bağışlayan, merhamet eden anlamına geliyor ama Cenab-ı Hak inansın inanmasın, hangi cinsten, hangi ırktan olursa olsun yarattığı varlıkların rızkını taahhüt etmiştir. Bu şu anda bugünkü şartlara bakarak efendim çeşitli yerlerde işgaller var, savaşlar var, soykırım var. Orada insanlar maalesef açlıktan ölüyor, çocuklar açlıktan ölüyor. E, açlığı soykırımcı devlet, soykırımcı e, ülke ve ona destek verenler açlığı bir savaş e, silahı olarak kullanıyorlar. Bu insanlık değil. Bu insanın vicdanına sığmayan bir şey. Belki de Cenab-ı Hak onları bu şekilde bir imtihan ediyor. Ricalun minel müminine sadakû mâ ahadullah aleyh. Allah'ın öyle kulları vardır ki Allah'a verdikleri sözde sadık kalırlar. Ne yaparlar? Şehadet mertebesine ulaşırlar. Ama kimiler, kimiler de geride bekler. Sırasını bekler. Onlar hiçbir şekilde verdikleri sözü değiştirmezler. Bu ayet değil mi? Şimdi e, tabii bugünkü şöyle baktığımız zaman da çok büyük bir katliam, soykırım devam ediyor. Neticede üzülüyoruz. Ama ilahi hikmeti sebebi anlamamız öyle kolay değil. Niçin acaba? Her şeyin bir takdir planı var. Allah takdir etmese, istemese, Rabbim bir topluma zarar vermeyi isterse onu önleyecek kim vardır? Veya menfaatı verecekse onu engelleyecek kim vardır? Ayetlerde bu böyle geçiyor. Fakat bir hikmet olabilir. Ve neticeden Cenab-ı Hak bir sünnetullah tayin etmiş. Hatta e, hayır ve şer. Hayır ve şer yaratan Allah'tır. Ve sizi diyor hayırla şerle imtihan edeceğim. Sıkıntı, bela, musibet, yeraltı, yerüstü, e, bütün felaketler, doğal afetler vesaire bunlarla sizi imtihan edeceğim. Açlıkla imtihan edeceğim. Ürün eksikliğiyle imtihan edeceğim. Ve kad tebeyyene rüştü minel gay. Doğrulukla eğrilik birbirinden ayrılmıştır. Cenab-ı Hak ilahi kitaplar vasıtasıyla, en son Kur'an vasıtasıyla hakkın ne olduğunu, doğrunun ne olduğunu, hakkın ve doğrunun batıldan ayrı olduğunu, azgınlıktan ayrı olduğunu açıkça ifade etmiştir. Ve burada da insana değer verdiği için ve kul hakku min rabbikum ilkesini getirmiştir. De ki Habibim, hak Allah'tandır. Dileyen inanır, dileyen inanmaz. Allahu Teala kafire de küfür hürriyeti vermiş. Niye? Doğru ortada. Peygamber kitabı getirmiş, tebliğ etmiş. Ve ahirete kadar, kıyamete kadar efendim bozulmayacak, bir yerine halel gelmeyecek bir kitabı sana vermiş. Hala aklını kullanmıyorsan, hala putperestlik yapıyorsan, hala Allah'a şirk koşuyorsan, <clears throat> hala zulüm yapıyorsan, hala soykırım yapıyorsan, hala batıl muharref kitabını öne katarak yaptığının meşru olduğunu söylüyorsan, efendim onun bir neticesi olacak, bir rövanşı olacaktır. Nasıl olacaktır? Bakınız, يَوْمَ نَقُولُ لِجَهَنَّمَ هَلْ اِمْتَلَأْتِ. Biz o gün cehenneme şöyle söyleyeceğiz.
Diyeceğiz ki ey cehennem helim tele'ti, doldun mu, yerin var mı? Ya burada Cenab-ı Hak doldun mu, yerin var mı? Böyle bir soru ayette geçiyor. Nedir bunun anlamı? Helim teleti ve tegulu hel min mezid. Var mı daha ya Rabbi? Yerim çok. Hel min mezid. Kardeşim bu dünya boşuna değil ki ya. Ölüm boşuna mı? Kabir boşuna mı? Kıyamet boşuna mı? Mahşerde dirilmek boşuna mı? E şöyle baktığın zaman da dünyanın efendim refahına, dünyanın zevkine, menfaatına, güzelliğine baktığın zaman da ahireti unutabilir kişi. Ama gerçekten e, bu gerçek bir vaka. Cennet hak, cehennem hak, hesap hak, dirilme hak. Bunlar hep hak olduğunu ne yapıyor? Bize Kur'an bildiriyor, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bildiriyor. Onun için değerli arkadaşlar, burada İbrahim Aleyhisselam, Ya Rabbi diyor, bu Mekke halkının inananlarına, sana inananlara ve ahirete inananları rızıklandır. Burada ne yapıyor İbrahim Aleyhisselam? İbrahim Aleyhisselam bir e, nevi işi tahsisleştiriyor. Fakat Cenab-ı Hak'tan hemen cevap geliyor. E, nasıl cevap geliyor değerli arkadaşlar? Gâle ve men kefer. Hayır ya İbrahim, ben inkarcıları da rızıklandıracağım. Yani hatta Rahman e, kelimesini size söylemiştim ya. Bir güneşe benzetiliyor Allah'ın Rahman sıfatı. Efendim bir yağmura benzetiliyor. Hiçbir şekilde şurası putperest, şurası soykırımcı, şurası katliamcı, şurası işgalci, şurası zalim, şurası firavun vari idaresi var vesaire. Güneş onlara vurmuyor mu? Geri mi dönüyor? E, sünnetullah kardeşim, sünnetullah iyi anlamak lazım. Allah böyle yaratmış. Böyle bir kanun koymuş. Değişmeyen bir kanun. <clears throat> Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam'ın bu şeyine Cenab-ı Hak ve men kefer, İnkarcıları da rızıklandıracağım. Feümetti'hu kalilen, ama ama çok az bir müddet, hayatındaki o müddet içerisinde onu rızıklandıracağım. Yani hayat az bir dönüm noktası değil mi? Hele hele son ahir ümmet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti. Dünyada bugün baktığımız zaman da yaş ortalamasına kadar yetmiş beş, seksen, bazen yüzü bulanları biz parmakla gösteriyoruz. Bu da Allah'ın yine bir bizi ibret alması için gösterdiği bir kudreti.
Onu hayatı müddeti içerisinde çok az rızıklandıracağım, e, faydalandıracağım. Sümme ezzarruhu ila azabin nar. Sonra onu ahirette ne yapacağım? Cehenneme, ateşe zorlayacağım. E, e, yiğit sen gitme. Ben gitmiyorum dedi. Diret. Artık senin orada bir şeyin yok, gücün yok. Dünyada direttin. Gücünü putlaştırdın, iktidarını putlaştırdın. Zulüm yaptın, soykırım yaptın. İnsan nedir, çocuk nedir, kadın nedir, hasta nedir? Bu da bir insan sıfatıyla insandır, Allah'ın yaratığıdır demedin. Sümme azzarruhu ila azabin nar. Sonra onu cehenneme ne yapacağım? Sokacağım. Artık orada hiçbir şekilde bir kurtarıcı, bir efendim koruyucu ne yapacak? Bulamayacak. Değerli arkadaşlar, bu ayeti burada bitireceğiz. İnşallah ondan sonraki ayetlere devam edeceğiz. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın kurulmuş bir e, sünnet var. Bu sünnet içerisinde Allah'ın yarattığı herkesi Allah ne yapıyor? Rızıklandırıyor. Ve hatta bu hususta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a la yegurruneke tegallubüllezine keferu fil bilad. Kafirlerin böyle diyar diyar dolaşması, müreffeh bir hayat yaşaması, dünyaya dalıp çeşitli rızıklardan istifade etmeleri seni sakın aldatmasın diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben Allah Teala. Onun için biz imanımıza ve imanımızın gereğini yapmaya gayret edeceğiz. Biz işimize bakacağız. Biz iki dünyalıyız. Hem dünyayı imar etme ve bu dünyayı imar ederken hayatımızı, ahiretimizi imar etme. Bir de ahiret var. Ahirete inanıyoruz. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ezan okunuyor, ben de bitiriyorum. Lillahi Teala'l Fatiha.